Evet arkadaşlar merhaba. Optik büyük başlığı altında bugün bu videomuzda sizinle birlikte ışık ve gölge olaylarını inceleyelim. Bu noktada öncelikle ışığı bir tanımlayalım isterseniz. Işık özelinde. Işık bir enerji türüdür. Dalgalar halinde yayılır. Hem maddesel ortamlarda hava, su, cam gibi hem de boşlukta yayılabilir. Işığın hızı saniyede 300.000 kilometre. Ortam değiştikçe ışığın hızı da değişir. Örneğin su içerisindeki yayılma hızı 300 binden daha düşük, yaklaşık 225.000 kilometre bölü saattir. Işık nasıl yayılır? Işık doğrular halinde yayılır. Haliyle önüne bir engel geldiğinde arkasında gölgeyi gözlemleme şansını yakalarız arkadaşlar. Işığın doğrusal yolda yayıldığını belirttik. Işık kaynakları akor ışık kaynakları ve akor olmayan ışık kaynakları diye sınıflandırılabilir. Akor ışık kaynağı sıcaklığı arttıkça rengi değişen, beyaza doğru akor hale gelen kaynaklar. Akor olmayan ışık kaynakları ise floresan lamba, ateş böceği gibi örnek verebiliriz. Evet, bu noktada artık gölgenin ne olduğunu konuşalım. Gölge bir kaynağın önüne ışık geçirmeyen, ki biz buna saydam olmayan cisim diyeceğiz. Saydam olmayan bir cisim geldiğinde engelin arkasında, saydam olmayan engelin arkasında ışık alamayan bir bölge oluşur. Engelin şekline bağlı kalarak, ki orada bir perde varsa perde üzerinde gölgeyi rahat gözlemleyebiliriz. Evet, gölgeyi oluşturabilmek adına ışık kaynakları kullanacağız. Tabi bu noktada ışık kaynaklarını noktasal ve küresel diye sınıflandırabiliriz. Öncelikle noktasal bir ışık kaynağı, önünde yarıçapı bilinen bir engel ve bir perde arka arkaya getirildiğinde. Evet, kaynaktan engelin köşelerini ışınlar çizerek perde üzerinde gölge alanı tasarlanır. Evet, bu gölgenin yarıçapına RG diyerek benzerlik sayesinde bakın çizdiğim kırmızı üçgen ile taradığım kırmızı üçgen ile büyük üçgenin birbirlerine benzer olduğunu fark edip taban oranından kaynak, engel, perde özelinde KE bölü küçük üçgenin tabanı bölü büyük üçgenin tabanı KP eşittir küçük üçgenin yüksekliği RC bölü büyük üçgenin yüksekliği RG yarıçapı bulunabilir. Yarıçap sayesinde olası sorulu gölgenin alanı pi RG pi R kareden bulma şansını yakalarız arkadaşlar. Bu noktada çizimi bile düzgün bir şekilde kaynaktan engelin köşelerine, üst köşesine, alt köşesine ışınlar gönderilip gölge tasarlanır dediğim. Olası benzerlik üçgenler üzerinde yeşil üçgenin Kırmızı üçgene benzer olduğunu görerek tabanların oranlarını yüksekliklerin oranlarına benzerlik gereği oranlayıp bu sayede yarıçapı bulma şansımız var. Burada noktasal bir kaynağımız vardı arkadaşlar. Çok önemli. Noktasal bir kaynak ile her zaman tam gölge oluşur. Yani ortamda bir noktasal kaynak var ise oluşan gölge her zaman tam gölgedir. İki noktasal kaynak varsa aynı işlemi her iki kaynak için. Geriden gelen kaynağın yarattığı gölge, daha yakından daha geniş açılarla çıkan kaynağın yarattığı gölge tasarlanır. En içerideki bölge her iki kaynaktan da ışık alamadığı için tam gölge, aradaki bölge ise bir kaynaktan ışık alıp bir kaynaktan ışık alamadığı için yarı gölge. Yine burada kaynaklara isim verip, merkezlere isim verip, olası benzer üçgenleri kullanarak yine kırmızı üçgenim ile büyük olan yarıçapına R1 diyeceğim üçgenin benzer olduğunu görebiliyoruz. Kırmızı üçgen özelliğinde taban K2O1 bölü büyük üçgen K2O2 taban oranı yükseklik oranına cismin yarıçapı bölü R1'den R1'i bulma şansımız olacaktır. Aynı çalışmayı kaynak bir özelinde üçgenlerle gene çizerek yarıçapları bulup bütün alanları belirleme şansımız olacaktır. Evet, burada birinci kaynağın yarattığı gölge bir yarıçapında. İkinci kaynak daha geriden gelerek R2 yarıçapında bir gölge tasarladı. En içerideki bölgenin tam gölge, etrafının yarı gölge olduğunu fark etti. İşte bu noktada iki noktasal kaynak ile iç içe daireler, en içtekinin tam gölge olduğunu gördük. Aynı zamanda burada kaynaklar hareket ettiğinde gölgenin nasıl büyüyeceğini de yorumlama şansını yakaladık. Mesela kırmızı kaynak, dışarıdaki kaynak sarı kaynağa doğru hareket ettiğinde, sarıdaki kaynağın yerine doğru hareket ettiği durumda gölgenin artık sarı çizgilerle, yani gölgenin artacağını söyleme şansını yakalayabilirdik bu çizimde. Şimdi benzer olan üçgenlere bakalım. <clears throat> Bu çizimde görüyorum ki yeşil üçgen ile kırmızı üçgenin benzerliğinden, aynı zamanda mavi üçgen ile <clears throat> mor üçgenin benzerliğinden yarıçaplar bulunur. Alanlar hesaplanarak fark alınıp yarı gölge alanı da bu noktada bulunmuş olur. Evet, kaynakların yerini değiştirerek gölgenin şeklini de değiştirebilme şansımız var. Mesela birinci kaynağın yarattığı gölge, çok pardon.
Birinci kaynağın yarattığı gölge çizildi. İkinci kaynağın yine engelin köşelerine çizilerek yarattığı gölge çizildi. Bakın bu noktada arada her iki kaynaktan da ışık alamayan bir bölge var. Arada her iki kaynaktan da ışık alamayan bu bölgenin tam gölge. Yukarıda ve aşağıda bir kaynaktan ışık alıp diğer kaynaktan ışık alamayan yarı gölgenin yerini görmüş olduk. Çizme şansını yakaladık. Çizimimizi düzgün bir şekilde tekrar görelim. İşte bu noktada kaynakların birinden engelin iki köşesine, diğer kaynaktan engelin iki köşesine ışınlar çizilerek gölge tasarlandı. En içerideki bölge ki her iki kaynaktan ışık alamayan tam gölge, yukarıda ve aşağıda yarı gölgeleri görmüş olduk. Evet, sisteme bir düzlem ayna eklenirse gençler, düzlem aynanın buradaki fonksiyonu ikinci bir kaynak yaratmış gibi olacak. Çünkü eğer ayna olmasaydı kaynaktan çıkan ışınlar ışık alamayan bölge yani gölgeyi bu şekilde tasarlayacak. Buradaki aynanın fonksiyonu, biliyoruz ki aynada cisimlerin görüntüleri vardır. Kaynağın da simetrik bir görüntüsü oluşup ikinci bir kaynak varmış gibi ayna işlev görecek. Bu sayede geriden gelen kaynağın içeride daha küçük bir gölge tasarladığını ve bu gölgenin her iki kaynaktan ışık alamayan tam gölge, etrafında ise görüyorum ki yarı gölgenin oluştuğunu gözlemledik. Evet, çizimimizi düzgün bir şekilde görelim. Evet, öncelikle yapmamız gereken mevcut kaynaktan engelin köşelerine ışınlar çizerek gölgeyi tasarlamak. Buradaki aynanın fonksiyonu ikinci bir kaynak oluşturup onun da gölgesi ki bu gölge daha geriden gelen kaynaktan tam gölge alanını belirledi. <clears throat> Evet, bu noktada artık küresel kaynaklara bakalım. Güneş gibi küresel kaynakların olası gölge çizimlerini tasarlayalım. Evet, kaynaktan öncelikle engelin köşelerine, üst köşesine ve alt köşesine, yani kaynağın üst köşesinden engelin üst köşesine, kaynağın alt köşesinden engelin alt köşesine ışınlar çizilerek bir gölge tasarlandı. Bunun dışında arkadaşlar bir de yine kaynağın üst köşesinden engelin alt köşesine, kaynağın alt köşesinden engelin üst köşesine ışınlar çizilerek yarı gölge alanı tasarlanır. Evet, bu noktada gördük ki en içeride gene tam gölge, etrafta da yarı gölge oluşacaktır. Evet, kaynağımızın engelden küçük olduğuna dikkat edelim.
Evet, ne dedik? Önce kaynağın üst köşesiyle engelin üst köşesi, alt köşeler birleştirilir, bir gölge tasarlanır. Bir de çapraz çalışarak kaynağın altından engelin üstüne, kaynağın üstünden engelin altına yarı gölge alanı tasarlanır. Evet, kaynak ile engel aynı boyda ise doğrusallığa lütfen dikkat edelim. Bu doğrusallık sayesinde tam gölgenin alanı da engel ve kaynağın alanına yarıçapı ve alanı denk olacaktır. Yine kaynağın üst köşesiyle engelin alt köşesi çapraz çalışılarak yarı gölge alanı tasarlanır. Gençler burada özel olan kaynak ile engel aynı boydaydı. Haliyle gölgenin boyu da gölgenin yarıçapı da aynı çıktı arkadaşlar. Evet. Çapraz çalışarak yarı gölge alanı da tasarlandı. <clears throat> Gençler bu hareketlilik sayesinde olası kaynak engele yaklaşır ya da uzaklaşırsa gölgenin nasıl değiştiğini gözlemleme şansını yakalıyoruz. Bakın burada tam gölge alanı değişmiyor doğrusallıktan. Ama kaynak engele doğru yaklaşınca gölge büyüyor, kaynak uzaklaşınca engel küçülüyor. Tekrar edelim, kaynak yaklaşınca engel yarı gölgenin alanı büyüyor. Evet, görsel kaynağımız olur da engelden büyük olursa bu noktada gölge konisi ortaya çıkacak. Kaynak ile engelin üst köşelerini ve alt köşelerini birleştirecek olursak, kaynak ile engelin üst köşesiyle alt köşelerini birleştirdik. Bakın bu noktada engelin arkasında ışık alamayan bir bölge tasarlandı. Işınları biraz uzatmak istiyorum. Evet, bu gölgenin özel adı gölge konisi. Özel bir ismi var. Gölge konisi. Gençler gene kaynağın üst köşesiyle engelin alt köşesi, kaynağın alt köşesiyle engelin üst köşesi birleştirilir. Ve ışınların doğrusallığı kullanıp esas olan perdenin bulunduğu yer olacaktır. Perdenin konumu. Bakın perdeyi bu noktada eğer gölge konisinin içinde olduğunu düşünürsek, gölge konisinin içindeki bu perdede hem tam gölge hem de yarı gölgeyi gözlemleyebiliriz. Eğer perdemiz tam gölge konisinin bittiği noktadaysa noktasal bir tam gölge ile yarı gölge, eğer perdemiz gölge konisinin dışında olursa iki dairesel yarı gölge ama parlaklıkları birbirlerinden farklı gölgeler elde ederiz. Bunu en güzel, en doğru çizimi birlikte görelim. <clears throat> Öncelikle engel ve kaynağın üst köşeyle alt köşelerini birleştirerek gölge konisini tasarladık. Bakın buradaki perdenin gölge konisinin içinde kaldığına dikkat edelim.
Çapraz çalışarak da yarı gölge tasarlandı. En içeride tam gölge, etrafında yarı gölge olduğunu fark ettik. Eğer perde tam gölge konisinin bittiği yerde duruyorsa, evet yine çapraz çalışıp yarı gölgeyi tasarladık. Ortada noktasal bir tam gölge, etrafında da yarı gölge oluştuğunu gördük. Olur da perdemiz gölge konisinin dışında kalır ise <clears throat> iki yarı gölge alanı ki parlaklıkları birbirlerinden farklı olur. Merkezdeki yarı gölge daha parlak olur. Evet, sıkça sorulan bir soru tarzımız gözlemciye göre kaynağın görünümü. Genellikle böyle kaynağın engelden büyük olduğu gölge konisi içinde dışındaki olası gözün kaynağa bakarak göreceği <clears throat> görüntü adına bolca soru geliyor. Evet, bu noktada önce gölge konisini tasarladık. G1 ve G2 gözlerin gölge konisinin içinde alanında kaldığını fark ederek her iki gözümde kaynaktan herhangi bir yeri göremeyeceğini fark ettik arkadaşlar. O zaman G1, G2 hatta arada kalan G3 ya da hizada kalan G4 gölge konisi içinde kalan olası bütün gözler kaynağı kapkaranlık, karanlık bir şekilde görecek. Yani kaynağı göremeyecektir. Evet, bu noktada gölge konisi içerisinde kalan olası gözlemcilerin kaynağı ne şekilde göreceğini fark ettik. Siyah görecekler arkadaşlar. Karanlık yuvarlak şeklinde görecekler. Engel gibi görecekler. <clears throat> Ama gölge konisinin dışında kalan olası gözlere bakacak olursak, evet görülüyor ki gözümüz gölge konisinin dışında. Bu arada gölge konisini tasarlarken olası çizimlerden alt çizimde, alt çizgi üzerinde bulunan bir göz. O zaman bu gözün engelden dolayı kaynağın altını göremeyeceğini fark ettik. Ama bu daha dışarıdan gelen bir nokta, daha dışarıda bulunan bir nokta. Haliyle dışarıdan gelen bu nokta engelin sayesinde kaynağın şu bölgesini göremezken yukarısını görebileceğini fark ettiniz. Yani kaynaktan görebileceği parlak kısım ve karanlık kısımları çizmeye çalıştık. Evet, çizimi bir de düzgün bir şekilde buradan görelim. Evet, görüyoruz ki kaynağın üst bölümünü ancak görebiliyor. Evet, gözün pozisyonuna dikkat. Gözün pozisyonu gölge konisinin dışında kaldı. Herhangi bir çizgi doğrusallığı üzerinde durmuyor. O zaman bu gözün görüyorum ki daha geriden gelerek kaynağın ortasını göremeyip bilezik ya da yüzük şeklinde bir görüntü elde edeceğini fark ettik.
Evet, gözün bulunduğu yerden doğrusal çizgiler çizerek engeli referans alarak gözün bu kaynak üzerinde neler görebileceğini fark ettik. Buradaki engele dikkat. Buradaki engel ise üstten gelen kaynakla engelin birleştirildiği üstten gelen doğrusal çizgi üzerinde. O zaman bu hat üzerinden kaynağın üstünü göremezken engelin altını görebileceğini fark ettik arkadaşlar. Yani olası gözün görüşü kaynak özelinde kaynağın sadece alt kısmını parlak hilal şeklinde görecektir. Evet, o çizimi de inceleyelim. <clears throat> Kaynakta nasıl bir görüntü elde ettiğini fark ettik. Karanlık bir kutu içerisinde bir delik açıp önüne mum alevi koyarsa olası mumun kutu içerisinde ters görüntüsü oluşturacağını bilelim arkadaşlar. O görüntüyü de çizmeye çalışırsak. Evet, alttaki hiza, üstteki saçak görülüyor ki şöyle bir görüntü elde ettik. Gençler, boylarla ilgili bir yorum sorulursa olası gölgenin boyunu bulmaya çalışırsak tabii kaynağın engel dediğimiz kısmı olan uzaklığı ve kutu içerisindeki mesafeler bilinerek benzerlik ile x bölü y eşittir h1 bölü h2'den boy hakkında yorum yapma şansını yakalarız. Yine benzerlik olduğunu fark ettik. <laughs> Çizimi de böyle görelim. Evet, kırmızı ve yeşil üçgenin benzer olduğunu fark ettik. Mesafeleri bilerek x bölü y, hc bölü hg oranı bize istenen boyutu verecektir arkadaşlar. Şimdi birkaç tane örnek çözmeye başlayalım. Evet, burada ne demiş? Noktasal bir ışık kaynağı ve bir top perde önüne, pardon. Noktasal ışık kaynağı ve bir top bir perdenin önüne şekilde gibi yerleştirilmiş. Kaynağı, engeli ve perdeyi gördük. İşlemlerden hangisi tek başına yapılırsa artar. Neyi istiyor? Tam gölgenin alanı. Öncelikle tam gölgenin alanı birlikte belirleyelim arkadaşlar. Tam gölgenin alanı. Evet, tam gölge oluşuyor çünkü noktasal bir kaynak ile her zaman tam gölge oluşuyor. Yargı 1'de kaynağın topa yaklaşması. Kaynak topa yaklaşırsa kaynak daha yakından, daha geniş açılarla daha büyük bir gölge elde edecektir. Bir doğru. Perdenin toptan uzaklaşması. Arkadaşlar burada perdeyi toptan uzaklaşırsak zaten birbirlerinden uzaklaşan ışınlar, perde daha geride olursa daha geniş bir gölge alanı tasarlanacağını gördük. 2 de doğruydu. 3'te yarıçapı daha büyük bir top. Evet, yarıçapı daha büyük bir top, daha büyük bir gölge oluşumuna sebep olacaktır. Burada gördük ki olası 3 yargı da doğruymuş arkadaşlar. Kontrol edelim.
Evet, cevabı Edirne demiştik. Perdeli şekildeki gölge oluşabilmesi için şekildeki gölgeyi gördüğüm yargılardan hangisi doğru olabilir? Özdeş noktasal iki ışık kaynağı. İki ışık kaynağı bir top ile. Evet, iki ışık kaynağı ve bir top ile bunu yaratabiliriz arkadaşlar. Top dediği engel, iki noktasal kaynağı altlı üstlü koyarsam görüyorum ki perde üzerinde oluşacak gölge şekildeki gölgeye benzeyecek. İçeride ışık alamayan, her iki kaynaktan ışık alamayan, etrafta da yarı gölge birinci yargıyla sağlandı. Birin doğru olduğunu gördük. İki için bir top ve küresel bir ışık kaynağı kullanılırsa, gençler küresel bir ışık kaynağı kullanırsa top engel üzerinde ister kaynak engelden büyük olsun, eşit olsun, küçük olsun, böyle bir görüntü elde etme şansımız yok arkadaşlar. 2'yi eledik. 3'te ise iki özdeş top ve noktasal bir ışık kaynağı kullanılırsa. İki özdeş topumuz ve bir noktasal ışık kaynağı. Gençler bir ışık kaynağıyla her zaman sadece tam gölge oluşurdu. Haliyle böyle bir yarı gölgeli çizimi elde etme şansımız yok. O yüzden doğru şıkkımız Adana olacaktır. Evet, şıkkımız Adana. İki noktasal kaynak ve bir engel ile yaratılır. Küresel kaynakla öyle bir gölge elde edilemez. Noktasal toplar nasıl yerleştirirse yerleştirsin, noktasal bir kaynak yarı gölge oluşturmaz. Her zaman tam gölge oluşturacağını konuştuk. Perdeli şekildeki gibi bir gölgenin oluşabilmesi için yargılardan hangileri doğru olabilir demiş. Yargı 1'de diyor ki özdeş noktasal iki ışık kaynağı ve bir top kullanılırsa. Evet arkadaşlar, aynı doğru üzerinde iki noktasal kaynak engel ile böyle bir gölge elde edebilir. Kaynakların olası yerlerine bağlı olarak alanların, gölge alanlarının farklı olacağını, bu şekildeki gölgenin elde edilebileceğini fark ettim. Bir top ve topa eşit büyüklükte bir küresel ışık kaynağı. Gençler, evet, bir engel ve bir küresel ışık kaynağı ile perdede böyle bir gölge elde edebileceğimizi daha önce çizmiştik. Üçüncü yargıda bir top ve toptan büyük bir küresel ışık kaynağı. Kaynağın toptan, engelden büyük olması böyle bir gölge oluşumunu engellemez. Çünkü bu bir olasılık sorusu. Evet, ben burada eşit boyda seçtim, çizdim. Ama kaynağı büyük.
Engel küçük ise burada esas olan perdenin bulunduğu konumdur. Çünkü arkasında gölge konisi oluşuyor. Yani bir olasılık sorusunda perdeyi gölge konisinin içinde tutarak tam gölge ve yarı gölgeyi elde edebiliriz. Evet, bu yargının da doğru olduğunu gördük. Şimdi çözümü kontrol edelim. Çizimlere birlikte bakalım bu örnekte. Evet, görülüyor ki 3. yargıda gölge konisi içerisinde duran perdede bu şekilde bir tam gölge, yarı gölge elde edilebilir. <clears throat> Cevabımız Edirne'ydi. Evet, bir ışık kaynağı ve saydam olmayan bir top. Bir ışık kaynağı ve bir top. Bir perdenin önüne yerleştiriliyormuş. Buna göre yargılanan hangisi kesinlikle doğrudur? Kaynak noktasal ise perdede sadece tam gölge oluşur. Evet, kaynak noktasal bir kaynak ile her zaman tam gölge oluşacağını biliyoruz. Küresel kaynak toptan küçük ise perdede hem tam gölge hem yarı gölge olur. Evet, bu da kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Çünkü kaynağı küçük tuttuk. Kaynak küçük ise burada perdenin konumunun bir önemi yok. Her zaman tam gölge ve yarı gölgenin tasarlanacağını konuşmuştuk. 1 ve 2 doğruydu. 3. Küresel kaynak toptan büyük ise burada gölge konisi oluşuyor. Dikkat. Perdede hem tam gölge hem yarı gölge kesinlikle oluşmayabilir arkadaşlar. Kesinlikle her zaman olmayacaktır. O yüzden 3'ü eledik. Şıkkımıza da Bursa dedik birlikte. Evet. Kaynak engelden büyük ise burada gölge konisi oluşuyor. Perdenin konumu önemli. Yani o şekilde bir gölge oluşabilmesi için gölge konisinin içinde kalması lazım. Evet, özdeş iki noktasal kaynak ve özdeş iki top kullanılarak perde üzerinde aşağıdaki gölgelerden hangisi elde edilebilir? Elimizde özdeş iki kaynak, özdeş iki kaynak ve özdeş iki engel var. Evet, iki kaynak ve iki engelle birinciyi tasarlayabiliriz. Örneğin nasıl yapalım? Bir tane noktasal ışık kaynağımız, bir tane engelimiz. İki kaynağımız vardı. Bir de <clears throat> şöyle bir alan oluşturdum ben şekilden bağımsız. Birinci kaynağı şurada. Aynı özdeş engeli de buraya koyarsak gençler daha büyük bir alan yaratarak tam gölge ve yarı gölgenin yani yargı 1'i yaratabildik. 2 ve 3'ü deneyelim. 2 de olur arkadaşlar. Yani kaynağı öyle bir noktaya koyup engeli koyduğumuz noktada perdede oluşan gölgeye dikkat.
Aynı kaynak ve engelin yerini ayarlayarak, özdeş engelin yerini ayarlayarak kesişmelerini sağlayabiliriz. Ve bu kesişim sayesinde tam bir gölge oluşacaktır. İkinci yargıyı da olabileceğini birlikte gördük. 3'e bakalım. 3'te bir yarı gölge var. İki noktasal kaynak ve iki engelle yarı gölgeyi de oluşturabiliriz. Mesela bir noktasal kaynağın burada, engel burada, perdede oluşacak gölgeyi çizdim. Evet, ikinci topu bunun yanına koyarsak herhangi bir katkısı olmaz ama ikinci kaynağın perdeye yakın olması perdeyi aydınlatarak bölgeyi yarı gölgeye çevirir. Neden orası aydınlık değil? Çünkü aynı zamanda orası engelden dolayı birinci kaynaktan ışık alamıyor. Yani burada üçünün de yaratılabileceğini birlikte gördük arkadaşlar. İki noktasal kaynak ve iki engel ile hepsini yaratabiliriz. Doğru şıkkımız Edirne oldu. Evet, burada özdeş iki noktasal kaynak ve bir top kullanılarak perde üzerindeki aşağıdaki gölgeden hangisi elde edilir dediği. İki noktasal kaynak ve bir top ile. İşte iki noktasal kaynak ve bir top ile bunu yaratabiliriz. Noktasal kaynaklardan birini yukarıya birini aşağıya koyarsak görüyoruz ki birbirlerine kesişen iki daire dilimi, iki daire. Haliyle içeride yarı gölge ve etraf içeride tam gölge, pardon, etrafta da yarı gölgeyi tasarladık. Birin olası olduğunu gördünüz. İkide de tabii kaynakların yeri değişerek az önceki çizimde bir engel daha uzakta bir kaynak ile daha yakında bir kaynak sayesinde yaklaştıkça kaynağın alanı büyüteceğini görerek aşağıdakinin küçük, yukarıdakinin büyük daireler ile şekil 2'nin tasarlandığını gördünüz. Özdeş iki noktasal kaynak ve bir topumuz vardı. Evet, üçü de yaratabiliriz. Onu az önceki soruda da gördük aslında. Evet, kaynak engel ile perdede oluşan tam gölgeyi tasarlarken ikinci kaynağı bu alana koyarsak artık burası tam gölge olmaktan çıkıp bir kaynaktan ışık alan, bir kaynaktan ışık alamayan yarı gölgeyi belirtir. Yani bu noktada 3 yargında doğru olduğunu fark ettik. Evet, sınıf sorularımız kaldı. Bunu bir dahaki videoda sınıf sorularını yaklaşık 20-30 soruyu birlikte çözelim arkadaşlar. Birlikte çözeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.